Hilmi Önal'ın ticari itibarı sıfıra indi ha? Çok keyiflendim. Buna içerim işte. Behlül? Hı?
Bu suratla gece çıkamazsın bir yere.
Yok canım, nereye gidecek?
Odam müsait olsaydı bilgisayar oynardık.
Aklın fikrin oyunda.
Sesin çıkmıyor Bihter.
Boya kokusu dokundu. Başım ağrıyor biraz. Öyle çok kokmuyor ki içerisi. Bana dokundu.
Beni de rahatsız ediyor. Gece Matmazel'in odasında yatacağım aşağıda. Odası yerleşene kadar kendi odamı ablama verdim zaten.
Yemekten sonra film izleyelim mi hep beraber?
Güzel bir aşk filmi olsun ama. Hı hı.
Tamam, bakarız. Behlül, sen hiç film aldın mı buradan?
Yok, almadım.
Behlül'ün kendisi film zaten. Demir yumruğun öfkesi. Ta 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 tam. Affedersin.
Aa, buldum. Bunu seyredelim.
Akşam evde kalmamı ister misin?
Hayır, kalmasan daha iyi olur.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
Evet, haklısın.
Sevmedin mi filmi? Çok uykum var.
Aksi gibi benim de hiç uykum yok bu gece.
Lorenzo'nun istediği gibi yaptım. Yakılacak.
Sabaha kadar film izleyebilirim burada.
İlacı siz alın ve o nasıl istediyse öyle yapın,
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
tamam mı?
Biz bir dua okutacağız. Sizce sakıncası yoksa tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.